Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Köyümüze geldik. Tavuklarımızı açtık arkadaşlar. Sabahtan. Bugün bunlardan ilk yumurtamızı aldım. Sizlerle paylaşmak istedim. Güzel yağmur yağdı bayağı bir. Evet arkadaşlar, şöyle kılavuz yumurtamızı, ilk yumurtamızı aldım. Şu siyah tavuk yumurtlamış. Astrolop. Bereketli olur inşallah. Çünkü hastalıklardan bayağı bir hayvan kaybettik. G S G Wyandotte horozumuz vardı, anaç büyük. O ölmüş. Şimdi horoz lazım. Burada duruyordu. Bu feriklere mecburen horoz almam lazım. Hapşurmalar var yine arkadaşlar. Daha fazla da bir tavuk kaybetmek istemiyorum. İlaç falan veriyorum ama yine de ölümler oluyor. Tavuklarımız yumurtayı kesti tamamen. Hiç yumurta yok. Şu an tüydeler. Bu horozumuz da hastaydı. Bunu iyileştirdim. Kılavuz yumurtamızı aldık.
Baba, ben de şurası öldü sandım.
Yok kızım.
Siyah horoz.
O ölmedi. Bugün hava kapalı, yağmurlu arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi. İlk yumurtamızı sizlerle paylaşmak istedim. Videolarımızı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.